Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Gülay'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mutfağıma da hoş geldiniz. Bugün sizlere harika, çok az bir malzemeyle harika bir kek tarifiyle geldim. Tarifimizin malzemelerine geçmeden önce şöyle bir tane kırmızı elma, bunu soyalım. Kabuğunu soymuyorum arkadaşlar. Dörde bölüyorum, dilimleyeceğim. İçine, elmalarımızın içine alayım. Herkesin evinde, evimizde az malzemeyle bulunan harika tavada çok güzel bir harika kekimiz olacak. Şimdi elmalarımı ince ince böyle bu şekilde böyle dilimliyorum. Elmalarımı dilimledim. Elmalarımı bir kenara koydum. Buraya bir tane yumurtamı kırdım. Bir tane vanilya poşet vanilyamı koyuyorum. Vanilyamı koyuyorum. Şöyle yemek kaşığı, iki buçuk yemek kaşığı şekerimi ilave yapıyorum. Bunu güzelce çırpalım. Vanilyayı, şekeri, yumurtayı çok az malzemeyle çok pratik. Misafirlerimize hemen çay demlenene kadar olacak bir kek. Yeterli. Şimdi iki yemek kaşığı sıvı yağımı koyuyorum. Burada şöyle bir su bardağı klasik su bardaklarının iki yüz miligram sütüm var. Bunu ilave yapıyorum. Bunları da güzelce bir karıştıralım. Klasik su bardaklarının bir buçuk su bardağı unumu ilave yapıyorum. Önce bir bardak unumu koydum. Şurada bir paket kabartma tozumu koyuyorum.
Tekrar yarım bardak unumu da ilave yapıyorum. Şimdi bunları güzelce pürüzsüz bir şekilde bunu iyice çırpalım. Tadıyla, görünümüyle çok güzel, nefis bir kek yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup yorumdur, beğenidir yaparsanız sevinirim. Videolarımı buraya kadar izleyip arkadaşlarınıza, sevdiklerinize tavsiye ederseniz beni çok mutlu yaparsınız. Yeterli. Kıvamı güzel oldu. Pürüzsüz bir kıvam elde ettik. Güzel çırpmamız gerekiyor. Tavamı yağladım katı yağla. Tekrardan bir yemek kaşığı kadar şöyle şekerimizi tavamızın her yerine eşit bir şekilde serpelim tabanına. Yeterli. Şimdi elmalarımızı şu şekilde dizelim. Bu şekilde dizelim. Elmalarımı dizdim. Şimdi hamurumuzu her tarafına eşit bir şekilde tavamızın boşaltalım. Tavama eşit bir şekilde boşalttım. Şimdi pişirmeye geçelim. Tavamın altını yaktım. Ocağımın en büyük gözünü en kısık şeye getirdim. Düşürdüm en kısıkta. Ağzını kapatalım. Bu şekilde yirmi yirmi beş dakika pişecek. Pişince görüşürüz. Kekimiz pişti. Kontrol ettim. Şimdi şöyle bir tabak yardımıyla kapatıp ters çevireceğiz.
Bu şekilde döndürdüm. Şimdi bunu koyalım. Tekrar tavamızı biraz daha yağlayacağız. Kekimizin bu yüzünde pişireceğiz bir beş dakika. Kekim pişti arkadaşlar, döndürdüm. Kamerada biraz siyah gibi gözüküyor ama kesinlikle siyah değil, yanık değil. Çok güzel, harika, kıpkırmızı kızardı. Şimdi üzerine biraz ben kayısı reçeli süreceğim. Sizler evinizde ne reçel varsa onu da sürebilirsiniz. Daha güzel, hoş bir tat aroma oluşuyor. Tavsiyem. beş dakikada hemen yapılabilecek en güzel pratik, misafirlerimize çayımız demlenene kadar olabilecek çok güzel, harika bir kek tarifi oldu. Kekimiz oldu. Yeterli. Şimdi sunuma geçelim arkadaşlar. Çok güzel, harika kekimiz oldu. Bakın arkadaşlar, kesinlikle hamur değil, yumuşacık. Sizlere de tavsiye ediyorum bu tarifimi. Kanalıma abone olup yorumdur, beğenidir yaparsanız sevinirim. Yeni yeni tariflerimde, yeni yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.